CT'ye mi gitsem lan?
Yerdesin.
Roll down, roll down, roll down.
Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
One kitchen. One top of side, top of side.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days.
Yeah.
Spike down A.
I can smoke you off, like, in front of you.
What are you doing over there?
No.
Kafadan.
Dur lan, dur lan.
Bomba! Mühendis düştü. Hat-trick!
Ya vur lan onu.
2 ve içeri doğru hemen bir tane flash atıldı. Masic kör. 3 kişi bridge'e kadar geldiler. Masic iyi buldu, ince gördü. İki rakibinin birden artık farkında. Takım arkadaşlarından destek isteyecek Deep Mans yardıma geliyor. Ve tüpü sokmayacaklar. Sağ tarafta bir oyuncuyu görmeleri lazım. Morty burada tekli pikte canı yandı.
Oo!
Morty düşmüş.
O var sağladı.
Yavaşsın.
Çok iyi.
Ultisi var.
Halat. Canı bir. Halatın canı bir şu an.
3.
Çanak var.
Bir düşman kaldı.
Nerede? Son nerede? Bela bu.
Belki CT olabilir.
Dumbledore öldü bir.
Bir tane daha var kutu tarafı. Dolduruyorum. Bak bak görüyor musun bak? Wall'u görüyor musun? Nasıl adama gap veriyor görüyor musun?
Buraya dikkat.
Onu öyle at.
Arkaya dikkat et Bora.
Drone gönderiliyor.
Sarıda biri kör.
Arkası bir tane.
Şok oku.
Bora arka geliyor herhalde ya. Evet.
Arka öldü. Bir sarı. Nice. No info. Window. Eline sağlık. Kanka wall'u şuradan bir yerde.
Close.
80 on him. Nice.
One push day, one push day, one push day. Two push day, two push day. Three push day, three push day.
Maybe he was alone then, I don't know.
Probably. Maybe yellow.
Yeah, I'm not gonna plant, I'll go main. Yeah, coming main, wait, go ahead.
See ya.
Nice. Nice.
Three. My ult's ready.
I'm coming with you.
One enemy remaining.
Nice. I'm coming to you, I'm coming to you.
Yeah, He knifed mid.
I didn't see him anywhere.
Birinin anası kalkmadı havaya.
İndirdi. Neredesin? Yakala.
Bir düşman kaldı.
Kaçış yok.
Tek tabanca.
Hey. Clutch vermiyor.
Korkutacaktınız.
Bekle kanka, ben bir ilk fight atayım. Atsana.
Tüh. Tam kafadan. Ultim hazır.
Ben.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Yük kalmadı ki.
Bir düşman kaldı.
İlk etapta geriye itti ama hala bir dakikalık süre var. Molly ortadan kalktı. Trap'ın da canı yanmış. Paranoya bu arada etkiledi. O Alkoç kontrol etmeyecek. Masek burada düşüyor. Deşini kullandı Alkoç. Blow geldi. Orada dönüyor. Harika vuruş. Eşyanı Alkoç hala vurmaya devam ediyor ve Trap'ın. Bu Alkoç inanılmaz bir round oynadı. Son iki roundda 6 tane.
I mean, we have Cypher. We can hold. Fish, can you heal me from there?
Yeah. One close, close mid.
I know, just heal me.
Got you.
Ayakta kalan son oyuncu.
Get out of my way.
B. Gotcha.
Where take them?
Mark 2. Spike down B.
Push three. Yeah, wait.
Bring them down.
You're just gone.
One enemy remaining. Spike down B.
Oh, good shit, good shit.
Ne yaptı lan bu? Chamber da burada. Ata main al, main al. Bana geçişini al, alacağım bir de. Ama bu wall. Ha, burada adam gördüm.
Tam şey git vur onu.
Main, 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 chamber main.
Main'e cross'um.
<laughs> Zorla vurdum adamı.
Cypher close, Cypher close. Wait, wait, let me blast over.
Hadi hadi hadi. Alın size. Çekilin yoldan. Ben kaçar. Şok ver. Çok yavaş. Hızlı hızlı.
Telefonumun arkasında.
Hadi Ultim hazır.
Benim kimliğim.
Şahin uçtu. Bomba dostum yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike A'da düştü.
No, the body attack.
I'm behind, wait brother. Raise Espanol.
I'm waiting bravo. No, I'm not. Ulan bebe burada.
Burada varsa.
I'm sure da gel.
Önemli isimlerden bir tanesi Lenki olacak. Lenki burada Ballı'yla bire bire girmek zorunda kalıyor ve Ballı 11 canda kalarak skoru çekmeyi başardı. Glove diğer taraftan gelip hemen destek vermeye çalıştı bu noktada. Şerif'in eğimine doğru çıkmaları lazım. Retake düzeltiyorum. Şarjör değiştirirken yakalandı. Ballı'ya da bir tane headshot gidiyor. Stern şovunu yaptı. 3'ü indirdi. Ve Galacticos silah.
Biri gitti.
Enter'imizi aldık.
Oh fuck, I'm done. Bye bye.
Gözlerini kapatalım.
Sense.
Görüşürüz. Ultim hazır.
I smoked, can't.
Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Abi 130 Astra, 130 Astra.
Başka?
Neredeydi?
Şeyden girdi arkada.
Bomba!
İşte.
Bir artı bak abi.
Tavır olabilir, tavır olabilir, tavır olabilir.
Tavırı attım neydi?
Side, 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 side.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Tek mermi.
Ultim hazır.
Helal.
Ben şu ultim.
One way smoke var. Stern o one way smoke'tan ayarlanabilir. İlk rakibini yakaladı, ikincisine de. Döndü ama Trap'ın rakibini düşüyor. İki oyuncunun canı çok az derken Ballı kurtarıyor olabilir round'u çünkü canı az olan oyuncular var. Trap'ın canı çok az. Naked.
Glove!
Glove 1v1'e getirdi.
Sağını tahmin edebilir.
Clutch.
Sağını tahmin etmesi lazım burada.
Naked. Naked kontrol etmiyor olduğu yeri. Şimdi görecek rakibini Glove. 1 ve 4 clutch.
Yok ama geçti site.
Allah adam nasıl?
Jet de burada.
Spike A'da düştü.
Sova da burada.
Salon içinde. Önünde ulti açtı. Kapı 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 kapı. Kol açtı.
Volunu indirir misin?
Bir iç adam, bir iç. Heal atacağım sana güzel.
Bu uzaktan vuramıyor benim gibi kötü. Demin de böyle.
Están roto de Potter. Vale, hay dos.
Hay dos.
Están side. Muerto.
Planto.
Están a la izquierda, cerca. Aquí.
Vale, está reventadísima.
Arriba, ¿no?
Toca a Reis, está muy rota, ¿eh? Muy buena.
GG.
Dur bakalım.
Ama yakından sana.
Allah kanka. Çiğ smoke çiğ.
Ay.
Short'taydı kanka en son.
Yo yo. Heaven gelecek o da galiba.
Hemen çekme atıldı. Baransel alt tarafta kalmayı özen göstermek istiyordu bir yandan. Onun üzerine doğru gelen bir tane flash var. Stern ilk headshot'ı Alkoç üzerinde buldu. Bu smoke'tan çıkabilecek pozisyonda değiller. Stern geçişi görüyor. Trapper'ı da indiriyor. Ve ufacık bir destekle beraber bir anda B savunması çok daha sağlam gözüktü ama Naked savunmayı yarabilir.
Savunması var. Stern'ün derin savunması. Yardım aldığı zaman ne kadar etkili olduğunu gördük. Naked bir oyuncuyu yakaladı. Bu arada marketten de destek geliyor. Burası 2 ve 2 ve Stern 10 saniye. Biraz zaman kazandırmaya çalışacak.
Süreleri yok.
8 saniye. Ballı Naked ikilisi ve artık kuramayacak.
Ki.
Naked'ı Stern yakalıyor. Derin